Arkadaşlar ben bugün çok acı bir şey aldım. Annem dedim ki arkadaşım birlikte Akyurt'a gidecekti. Şunu almaya. Ondan sonra anne izin verdi. Yanına para götürdüm. Ben çığlıklar ağladıklar. <clears throat> Öyle falan filan oldu. En sonunda ödevlerimi yaparsın seni götürürüm dedi. Ben hepsini yaptım. <laughs> Ve bunu hak ettim. İçinde bakın oyuncak hediyeli sürpriz. Danone. Şimdi bunu açacağız sizinle birlikte. Çok güzel bir şey benziyor ben Akyurt'a baktığımda. Yani 24 <laughs> liraydı Akyurt Öveçler. Akyurt'taki öveçler değil arkadaşlar. Açılması zor biraz galiba. Oh. Oyuncak var içinde şimdi. Açıyorum. Açtım oyuncağı. Ne çıktı? El salı ya. Neyse. Oyuncağı gördüm, el salı çıktı anne.
Ne çıktı?
Elsa.
Onu mu istiyordu?
Yok anla da. Güzelmiş bu da. <laughs>
Bakayım nasıl bir şey. Neredesin? Yalama kabını.
Yani.
Kabın tozlu raflarda duruyor. Bakayım ne hani?
Ay. Dökmedim.
Bu mu yani? Şu mu?
Çok güzel değil mi?
Allah seni kahretmesin. 25 lira eder mi lan bu?
25 değil, 24.
25 liraydı bu.
24 tane. Çilekli.
Uyduruk şeye 25 lira para verdim.
24 arkadaşlar. Annem saçmalıyor sadece. Baktım fiyatına 24 okuması yok annemin resmen. Ben öyle demeyeyim de. Çıkmıyor ya. Abi.
Bunu var ya ben sana kocaman şöyle orman meyvelisini alsaydım ona bile 15 lira veriyordum. Bak küçücük.
Arkadaşlar çok şık ve güzel de. Takıyorum oyuncağımı, koleksiyonu yapacağım.
Ya 3 yaşındaki bebelerin oyuncağı ya. Beni çıldırtıyorsun ha.
Yemin ederim beni çıldırtıyorsun. Şunu 3 yaşında Aras bile tenezzül edip alamaz ya. Bok gibi.
Olur bence. Çok güzel anne. Bok gibi değil. Sakılmıyor anasını satayım. Şurasını açmak gerekiyor galiba. Takmak için. Yo, takılır. Takılır evet. Alışacak bu. Taktık. Yüreğimi buldu sıra. Çok güzel. Çok güzel. Dalala'ya geçtik. Bunun ASMR videosunu çekeceğim. Part 2'de ASMR videosu istiyorsanız kanalıma gelen. Tamam mı arkadaşlar? Görüşürüz.